Hirami Ahmet Paşa İlim ve Hizmet Derneği olarak Doğu Afrika, Uganda'dayız. Berat Kandili yemek ikramında bulunuyoruz. Allah'ım kabul eylesin. Ve bu sofralarımız kurulmasında katkıda bulunan merhum Mahmut Efendi Hazretlerimiz, merhum Bayram Ali Öztürk hocamız, Mustafa El Savaş, Hakan Kara, Can Pakna, Mesut Çelik, merhum Şeymus Uyansız, Rabia Karaslan Arkan, merhume Hazar Kaya, merhum Aslan Acarer, merhum Arafat Sarı Bulak, Fatih Elgeren, Halime Acarer, Başak Acarer, Beyzanul Acarer, Uğul Acarer, Müyesser Salih Bulak, Enes Yetişkin, Hasan İnce, Muharrem Kılıç, merhum Ali Bolat, Cemil Bolat, Bilsen Altunbaş, Ramiş Koyuncu ve ailesi, Harun İzci ve ailesi, Özlem Güngör, Belna Selet, Mehmet Ali Kahya Zekat, Yakup Ulu, Ramazan Yıldırım, Veli Yaman, merhum Alif Özkok, merhum Güner Ular, Saliha Altuntaş ailesi, merhum Mehmet Nuri Dala, Veysel Belke, Emine Topal, Sevda Özdemir, merhum İsmail Uçkan, merhum Hasan Gezer, Gönür Gezer, Yasemin Bakkal, Yasemin Öztap, Fatoş, Zekiye Şahin, Huri Kelebek Kaçar, Bekil Kelebek, Omel Budak, Miraç Yaşar, Zeliha Çavdar, Semi Şükran Köyüncü, Aydın Yazıcı ve ailesi, merhume Cemal Nur Karatepe. Rabbim bu kardeşlerimize razı olsun. Rabbim hayırseverlerimizin hastalarına şifa, dertlerine deva, evlerine bereket, huzur, çocuklarına zihin açıklığı versin. Ya Rabbi, hayırseverlerimizin kendilerine ve ailelerine her türlü görünen görünmeyen kazalardan, belalardan, kem gözlerden, bütün hastalıklardan koru ve muhafaza eyle. Hocamız dua edecek. Amin. Allahümme inna nes'eluke ilmen nafi'a.
Amin.
Ve rizkan tayyiba.
Amin.
Ve amelen mutakabbala. Amin. Rabbena atina fid dunya haseneten. Amin. Ve fil rizkan tayyiba.
Amin.
Ve amelen mutakabbala. Rabbena atina fid dunya haseneten. Ve fil